Türkmen Kalkınma ve İnsani Yardım Derneği ile Mall of Kerkük'ün sponsorluğundaki Dost Selamı programımız devam ediyor. Bugün yeni bir ailenin yanına geldik. Yeni bir hikaye dinleyeceğiz. Yeni bir yetimin yüzünü güldüreceğiz. Bilirsiniz ki biz Ramazan boyunca tek hedefimiz, tek amacımız bir yetimin yüzünü güldürmekti. Yetimlerin yüzünü güldürmekti. E, gah uzak yollara gittik, gah Kerkük dışına çıxdıq, Kerkük'ün birçok yerlerine gittik. Elimizde olsa e, bütün yetimlere ulaşmak, hepsine ulaşarıq. Ama biz elimizden geldiği kadarını yapırıq. Buyurun bugünkü aile yanına gidelim, baxağın durumları necədir.
Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum. Ablam necəsən, iyisən?
Elhamdülillah sağ ol. Sen iyisin?
Hamdolsun. Abla biz Dost Selamı programından gelmişik.
Başım üzerine hoş geldiniz.
Program boyunca bir yetim alıp her gün asbabını karşılayıp evine bırakırıq. Bugün de Muhammed yanına geldik.
Allah razı olsun. Gözüm üzerine hoş gelipsiz. Başım üzerine.
Abla, en evvel ben biraz durumundan anlamak isterim. E, necə geçinsən, neçə uşağı var?
Vallahi ben elhamdülillah dört tane vardı. İki oğlan, iki kız, yetim bəslirəm. Riayəm yox idi. Yengi yüz yetmiş beş Allah'ım. Aləmin xeyrinə yaşayıram. Bundan əvvəl üç ay əvvəl qassara etdim. İndi inşallah bayramdan sonra rəhmim atıram. Çox xəstə bir insanam. Oğlum xəstədir, tələsimiyası var, sarağı var, hə Məhəmmədin.
Muhammed?
E, zurufum çox zəhmətdir. Umurum qalıbdır əbələ. İşte Allah yanındayım. Aləmin xeyrinə yaşayıram.
Bəs yetmiş beş bin alsan ayda.
Hamdolsun. yüz yetmiş beş. Vallahi bundan fazlam yoktu. İşte sen bilsen uşaq, xəstə, e, müvəlidədir. Zuruf bilirsən daha necə umur zəhmət yer.
E, damı kirada abla?
Yok vallahi burada babam yandı gelin evindeyim.
Ha, baba o geliyor.
Kardeşim yanındayım.
Anladım.
Hə. Yok vallahi yerim yoktu işte hamdolsun.
Uşaqlar məktəbə gedir?
Elhamdülillah. Hamdolsun.
Hamdolsun.
Hə vallahi.
Neçəncidir Muhammed?
Məhəmməd beşincidir.
Beş. Beşinci sən?
Hə, elhamdülillah. Məhəmməd beşincidir. Bəs mən əməliyyatım vardı bayramdan sonra. İşte Allah özümə halıma rəhm etsin, yetimlərinə halına rəhm etsin.
Amin.
Ha, məni Allah sahar salamat qaldırsın, uşağım qalmasın belə.
Dedi o e, dayıdan yaşsız, tamam?
Hə, dayıq. Elhamdülillah. Baba evində işte hara gedəğin.
Yardım edirlər sənə, tamam?
Kardeşim ömrü uzun olsun. Əmələdir işte bir gün iş var yox, yaşıram, yeyirəm, içirəm üzərində elhamdülillah.
Və əmiləri, da, ataları.
Əmmələr gözləri ətə yoxdur elhamdülillah. Babaları kalbi durdu, zalta kalbiye vurdu özünü. Vallahi bir şeyde kası bir insanıydı.
Neçə ildir?
Sekiz ildi.
Səkkiz ildir geçinir.
Hə, hə, sekiz ildi. Hamdolsun.
Evet değerli seyircilerimiz, Mehmet Nənəsinin durumunu dinlədiniz, bizimlə bir yerdə şahid oldunuz. Kendisi xəstədir, əməliyyat olacaqdı. E, dörd uşağı var, kendisi öz evində qalmır, dayıdan qaldı, yəni qardaşıyla qaldı daha doğrusu, uşaqların dayısıyla. E, yüz yetmiş beş bin aldı, dörd uşağı, dördü də məktəblidir. Durumuna şahit olduğunuz, yardım yapmaq istirsəniz biz buradayıq, biz sizin üçün vəsilə olmağa hazırıq. E, birazdan Məhəmmədi alacağım, Məhəmməd gəl yanıma.
Məhəmməd necəsən?
Vallahi elhamdülillah.
İndi gidərik, e, əsbab alırıq sənin üçün, sonra bir də gətiririk səni.
Evet.
Gələsən bizimlə?
Aha.
O zaman yala gedərik.
Allah'a emanet verdim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Dost Selamı programı devam edir. Mall of Kerkük'e geldik. Mall of Kerkük'e Məhəmmədi getirdik. Sağ olsun Mall of Kerkük bir gün de Məhəmmədin əsbabını karşılayacaktı. Buyurun devam edəğin, gidəğin Məhəmmədin alışverişini yapmağa. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Məhəmməd şu an asbabını seçir, asbabını baxır. Ben sizinle biraz ailenin durumunu konuşmak istiyorum. Bilirsiniz ki nənəsi xəstəydi, bize anlattı. Ameliyat olacaktı hemen bayramdan sonra. Eminim ki buradan doktorlar bizi izler, doktorlar bizi dinler. Yani bu arvada yardım edebilirsiniz. Yardımlarınızı bu arvada, yani esirgemeyin yardımlarınızı bu arvadan. Gün ameliyat olacaktı. Bir, yani zannedersem kliyasını falan atacaktı. Yardım yapmak istiyorsanız bizim vesilemizden e, ulaşabilirsiniz kendisine. Buyurun devam edelim. Evet değerli izleyicilerimiz, Dost Selamı programı devam ediyor. Mehmet Nasbabını aldık. Şu an gideceğiz kasaya. Dediğim ki bizim hedefimiz bir yetimin yüzünü güldürmekti, yetimlere ulaşmaktı, Ramazan'dı, bayram yüzüdü, onlar için bir asbab almaktı, onları mutlu etmekti. Yani binde bir tanesini bile yapmışsak ne mutlu bize deyirik. E, dilerse o siz de yapmak isterse, o siz de bir yetimin yüzünü güldürmek isterse biz vesile olmaya hazırıq. Biz sizi o salamlarınızı iletmeye hazırıq. Evet değerli izleyicilerimiz, Dost Selamı programı devam ediyor. Bugün Mehmet Nasbabını karşıladı sağ olsun Mall of Kerkük. Bitirdik, gidecek nenəsine teslim edeceğiz özünü. Buyurun devam edelim. Evet değerli izleyicilerimiz, e, Mehmet Nasbabını aldık, karşıladık, getirdik, nenesine teslim ettik. Ablam ne demek var?
Ev zavadan Allah rızıklarını versin, getireni, sizi göndereni. Ben memnunum sizden. İnşallah Allah hayır Hep şey xeyir söker başlarına. Çok memnunum sizden. Allah razı olsun.
Ablam son olarak ne deməyi var? Seyircilerimize ne isteği var?
Vallahi yardım bursları bize, gözleri olsun, evleri avadan, Allah rızıklarını versin. İşte yetim ihtiyaç çok zəhmətli, yetim beslemek zəhmətli. Yani beli olmasın çok zəhmətli. İşte elhamdülillah ve şükür. İnşallah yardım olarlar bize, inşallah.
Hamdolsun, her şeye hamdolsun. Umarım, umarım bir yardımları dokunur size.
İnşallah, inşallah.
Bizim de hedefimiz o yönlendi.
Allah razı olsun. Memnunum sana hayatım, sağ olasın.
Ablam onun da yanında sizin için e, yardım kolileri getirdik. E, yardımseverlerden maddi yardımları getirdik.
Allah razı olsun, memnunum size.
Ben en evvel maddi yardımları teslim edim size. Faal Xeyr Doktor.
Allah razı olsun, ömrü uzun olsun.
E, Şirket Ayn Gazal e, Çınar Baharatı.
Allah razı olsun, ömrü uzun olsun ya Rabbi, Allah rızkını versin.
Faal Xeyr Tis'in.
Memnunum, Allah rızkını versin.
Faal Xeyr Hayl Askeri.
Memnunum, Allah rızkını versin ya Rabbi. Allah imanı versin, sağ olasın.
Zekat.
Allah rızıklarını versin, ömürlerini uzun olsun. Evleri avadan, memnunum özlerinden.
Onun da yanında ben bunların da adlarını demek istiyorum. Aynı şekilde e, Ayn Gazel şirketi Çınar Baharatı aynen eşya gönderipti size için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun, evleri avadan olsun ya Rabbi.
Onun da yanında İ T C Kadın Teşkilatı'ndan da aynı bir selle varımızdı.
Elhamdülillah. Allah rızıklarını versin ya Rabbi. Memnunum. Ömürleri uzun olsun ya Rabbi. Allah ya Rabbi on onca versin özlerine inşallah.
Onun da yanında e, Doktor Faal Xeyr gönderipti aynı şekilde.
Hac nasipleri olsun hepsinin, cemiyen hepsinin. Kim yardım etti bize inşallah hac nasipleri olur.
İnşallah, inşallah.
İnşallah memnunum senden ciğerim. Hoş gelipsiz. Başım üzerine.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir bölümün de daha sonuna geldik. Bir yetimin üzünü güldürdük. Biz Muhammed'in üzünü güldürdük. Umarım siz diğerlerinin üzünü güldürersiniz. Bir başka bölümden, bir başka aileden kalmak üzere.